Merhaba Asır Lojistik ailesi. Bugünkü Euro Truck Simulator'daki konvoyumuza hoş geldiniz. İyi seyirler. Çıkışları yapalım.
Samet abi sen çık.
Tamamdır.
Arkasından Samet abinin arkasından İbrahim sen çık. İbrahim'in arkasından Metin sen çık. Metin'in arkasından Feri'nin arkasından Emincan abi sen çık abi. Emincan abinin arkasından Mustafa sen çık. Mustafa'nın arkasından Sarp sen. Sarp'ın arkasından eee Sarp sen çık. Sarp'ın arkasından Engin sen çık. Ben de çıkıyorum. Herkese hayırlı yolculuklar. Çıkmayan var mı?
Ben çıkayım Gökhan abi.
Eyvallah.
Eyvallah.
İki tane kişi var, Batu ile ben. Ben en son çıkacağım zaten.
Tamam Batu sen de çık. Batu senin ismini söylemiştim ama.
Duymadım abi.
Batu. Senin ismini söylemiştim ben.
Duymadım abi.
Sen geç o zaman Batu.
User left your channel.
Hayır.
Batu ne yapıyorsun?
Ah!
Öndekinin hızı kaç?
elli.
Tamam elli sabit gitti.
Yine takılacak.
Geçer geçer.
Batu neden böyle yavaş gidiyorsun?
Bilmiyorum, gitmiyor ya.
Retardar açıktır.
Sıralı mı?
Değil.
Batu geçeyim mi seni?
Geç geç Atakan ya. Bir şey var bende.
Allah Allah. Batu retard şey I mıydı? Neydi? L miydi?
İyi.
İ'ye basın.
Ay.
Eli herkes tek şerit.
Sıralı vites ya. Öf, ben onu unuttum.
Ben sana ne dedim? Ben sana sıralı viteste mi dedim? Beyler sollama yok.
Motorun sesinden anlamadı mı be ya?
Beyler sollama yasak.
Oyunun sesi kapalı ya.
Engin. Engin. Beyler sollama yasak. Bak adamın önüne kıracaksın şimdi. Sollama yasak. Biz ya- yavaş bilerek gidiyoruz. Toplu gidelim diye gidiyoruz. Toplu gidiyoruz zaten.
Yük kaç ton?
Sollamanın bir anlamı yok.
Yük kaç ton?
Aa, bilmem. yirmi iki ton falan var ya.
O arabanın arkası çok geliyor ya.
Atakan siz neredesiniz ya?
Abi gaz yemiyor bizim araba, dur.
Biz elli sabit gidiyoruz. Da ben niye yetişemedim bir daha <laughs> söylüyorum.
Beni sıkıntı yaşayabilirsiniz o zaman. Geçin yani o zaman.
Toplandıysak biraz basalım mı?
Abi daha arkada iki kişi var gelmeye.
Beni boş ver, ben basarım yetişirim de Batu arkada sıralı viteste bırakmış.
Yok sen video çekiyorsun ya.
Düzelttim düzelttim geliyorum.
Ben öndekini öndeki birini gördüm.
Abi biraz daha öyle gidelim de.
Gö- Gökhan galiba sensin o.
Aynen.
Yani.
Biraz daha öyle gidelim. Batu da yetişsin. Şimdi bir daha uğraşmayalım.
Burası çok kasıyor ya.
Durma duralım.
Aynen ya.
Aynen tünellerde çok geç gidiyor ya.
Bu şehir, bu şehir çok kötü ya. Ay şey map.
Bu araba çok kayıyor ya.
Lagı da çok.
Aynen çok fena kayıyor.
Ne oluyor lan?
Oy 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 oy. Atakan.
Sülük gibi yapıştım duvara, yemin ediyorum.
Atakan o, o kadar hızlı geliyor ki sen de adam önde durdu, ben de sola kırdım çarpmamak için.
Ama selektör yapıyorum ya.
E sen de o kadar hızlı geliyor.
Ya doksanla seksenle geliyordum ya.
Bak farkındaysan sen kurallara uyuyordun bak. Burası sollanacak yer değil. <laughs>
Ya of Gökhan.
Ya böyle yüzü çarpıtırlar.
Bu araç neden bu kadar kayıyor ya? Frene basmıyorum gene kayıyor.
Ben de kaymıyor. Sen ne alakası var?
Kayıyor araba ya.
yedi F P S var bende vallahi hiçbir şey anlamıyorum.
Nasıl kayıyor ya?
Virajlarda bayağı kayıyor.
Aynen aynen.
Ben de kaymıyor.
Bence de normal ya, bir sıkıntı yok.
Engin ne yapıyorsun? Engin sollayacağım.
Abi abi araba.
Kaymıyor be, ne kayması.
Her şey yüz yirmi ile geliyorsanız kayar.
Al işte.
Yani. Bu yeşillikte <laughs> Atakan
<laughs>
Ne yaptın?
gördüm. <laughs> Öndekine lak girdi. Çarpmamak için oraya girdim. Geç geç Engin. Adama çarpmamak için oraya girdim.
İzmit'e gidiyor hadi.
Ya bir kere de şu konvoylarda sorun çıkmasın ne olur yani ya.
Batu sen neredesin? Batu.
Kendi bilgisayarıma diyorum abi, sizle bir alakası yok.
Hayır hayır. Batu, geliyor musun?
Pardon İbrahim.
Geliyorum geliyorum.
Tamam biz de elli sabit gidiyoruz. Yetişiriz sana.
E niye durdunuz?
Beyler yavaş gelin yavaş. Bayırda bayırdı.
Vites düşürmüyor ya.
Ne oldu orası ya? Sanki yüz ton çekiyoruz ha.
Vallahi bayıldı artık. Önde İbrahimler durdu, peşinden ben durdum kaldım.
Sıralıyı alsam şimdi daha iyi olacak da.
Evet. Ee, geç geç tamam.
Geçebilenler geçsin ki.
Bence bu kırk ton falan.
Aynen. Geçebilenler geçsin yokuşta da ama düz yolda giderken tek şerit gidin, tamam mı?
Sis mi var lan havada?
Herkes birbirini sollamasın.
Beyler havada sis mi var?
Yalnız
Aynen bende de var sis. Onu soracaktım.
Bende yok.
bende de yok.
Bence de yok.
Yalnız man fena değil ha.
Var var, sis var havada.
Yok ya, çok kasıyorum ben.
Aynen ben şey ya çok bayılıyor abi. Çok bayılıyor.
Aynen.
Öyle değil ya. İki falan.
Ha içi güzel, içi yok.
Lan lan lan. Bak nasıl kaydı benim araba, gördün mü?
Sürmek için böyle simülasyon için güzel.
Yanımdaki. Solladığım kişi gördün mü araba nasıl kaydı benim?
Gördüm. Sen süremiyorsun ya.
Aynen aynen, direksiyonla süremiyorum.
<laughs>
Senin direksiyon neydi?
Drive for City.
İbrahim geçer mi geç?
Ha. Ulan bazen oyun şey oluyor tamam mı? Tırırırt yani tekliyor gibi oluyor. Ama teklemiyor sonra akıcıya geçiyor ya gazı frene basıyor gibi.
Aynen.
Arka taraf yetişiyor mu arka taraf?
Euro ikide olmuyor böyle ya.
Yetişmeye çalışıyorum abi.
Samet abi, e, elli sabit git abi sen arka tarafta toplansın.
Kilometre kaç?
Vallahi ben otuz beşle gidiyorum ne ellisi?
Ben de kırk.
Ben elli yedi falan.
Frene basanın çocuğu olmaz beyler.
Ben doksan falan.
doksan
Oha
Engin abi.
mı?
abi.
<laughs> Yok şaka.
Ne doksan abi.
Samet abi ne doksanı?
elli elli. Şaka yapıyorum ben.
Ha, abi bir anda. Oo burası çok güzel ha.
Yok be abi.
Burası çok güzel beyler.
Samet abi önümde hemen benim ya.
Burası çok güzel.
Baya güzel yer.
Burada biz yüz yetmiş beş ton yapmıştık.
Aynen burada yaptık sen de. Nasıl titriyordu araba inerken var. Tersine yaptık ama.
Beyler İskandinavya'yı alalım ya.
Yine mi tünel ya?
Batu yetiştiğin zaman söyle, hızımızı arttırırız ona göre.
Ha? Ne diyorsunuz?
Nihayet vites onu gördüm ya.
Helal.
Ben bayağı ilerledim. Düzgün bir yer arıyorum durmak için ya. Durup bulamadım.
Abi yedi F P S nedir ya?
Neyse ben şurada duracağım ya.
Arka taraf durdurun.
Şurada dursun.
Keskine dikkat edin bak bayır aşağı bir anda geliyor.
Gökhan abi kilometren kaç senin?
Dur dur.
Gökhan abi.
Efendim.
Aa.
Kilometren kaç?
bin yirmi sekiz.
bin yirmi beş.
Kaç?
bin yirmi sekiz. Bu tünel girince sakin gelin de.
bin yüz mü?
Ya bin yirmi sekiz.
Ha, benim bin yetmiş dört.
Oo, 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 oo.
Tamam ya, yetişirsin. Oy Metin ne oldu?
Ani bir fren oldu da.
Gökhan çok tehlikeli ha, dikkat et.
Beyler ani fren var. Dikkat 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 dikkat. Üstüne kıran kim? Emincan.
Oh oh. Kaza mı geliyor? Hayır.
Sollama yoktu.
Emincan sollama yok Emincan.
Arka aldı.
Beyler.
Ben bakıyorum arka tarafa. Ya sollama yaparsanız bile söyleyin de. Hani böyle lag var, varsa falan.
Vallahi hayır.
Ama bilerek sollama yapmayın yani.
Soldan bir anda geldi.
Oyun oynuyor sonuçta.
Gökhan'a bakıyordum. Soldan bir anda geldi. Takla atacak.
Yani öndeki kaza yapmıştır, geçersin. Onda bir şey yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi İbrahim yetiş bana.
Ben senin arkanda değilim abi.
Çıktın mı sen?
Emincan var arkasında.
Yok ya. Sollama oldu.
İbrahim'in önünde Emincan var.
Atakan senin arkan yok değil mi?
Oh.
Efendim?
Abi oha ya.
Yok.
Arkan yok değil mi?
Valla Batu geldiyse o var.
Batu sen neredesin?
Gelmediyse.
Abi ben bin altmış üçüncü kilometredeyim de.
Tamam bas bas biraz gaza bas.
Lan!
Of çok kötü lag var.
Oo oo oo.
Of çok kötü lag var.
Abi dehşet hasar var şu an ya.
Beyler niye mesafeli gitmiyorsunuz ki?
Arka taraf bayağı geride kalmış beyler. Biraz hız kesin.
Yok yok elli sabit gitsin de veya kırka düşürelim.
Hayda kaldı bu salak ya. Hadi.
Beni geçin aga, beni geçin. Heri'yi geçin, Heri'yi geçin.
Geç geç Mustafa geç.
Gökhan abi dorsem kaldı, bırakmak zorunda kaldım.
Ah şey var ya Batu ah.
Allah takıldı kenara ya.
O kadar niye acele ediyorsun ki şey yapacak kadar, kaza yapacak kadar.
Gel.
Abi önüme geçsene sen.
Bir yerden yine cızırtı geliyor.
Öne geçmek isteyen varsa geçsin.
Abi sıkıntı yok ya, devam et.
Abi geç, geç abi geç.
Samet abi sıkıntı yok. Engin geç geç Engin, yol veriyorum sana bak geç.
Abi ben de arıza veriyor, arada duruyorum.
Tamam tamam sıkıntı yok, ben geçerim, sıkıntı yok. Bak adam sizi arıza veriyor diye sağa çekmiş. Arkamdaki kim selektör yapıyor?
Ben ben.
Aa, ben de diyorum kim bu acaba, yol versem mi? Veya frene mi bassam?
Hoppa, laga ne güzel vurdum.
<laughs>
<laughs>
Ulan Metin bir de kaza yapıyor ha.
Bu lagı icat edeni ben var ya.
Aynen ya, diğer oyunlarda böyle laf olmuyor.
Bir de map'tan dolayı da biraz daha biliyor musun?
Bir de Forza Amerika'da laglı.
iki yüzden aşağı kimsenin pingi yok. Atakan seni biraz beklettik ama.
Sait olsa şimdiye çıkmıştı. Sait'e ben dedim. Adam hepimiz çıkmadık çıkıyor araya kaynayıveriyor. Hem video çekiyor.
<laughs>
<laughs> Daha biz çıkacağız arkada iki kişiyiz. Niye durdu o taraf?
Basalım mı? Toplandı burası.
Bir an durup
Abi Batu gelmedi daha. Batu da gelsin de.
Batu nerede kaldın be ya sen?
Siz devam edin abi ya.
Harbiden ha, ben durdum yine giremedim.
Ben kaza yaptım ya, o yüzden benim uzun sürecek. Siz girin.
Akelo niye diyorum Mustafa? Oğlum herkes mi yedi ya?
Ben diyorum, ben kaza yaptım ya. Gidin diyorum.
Gel gel hadi gel Batu.
İyi de F yedi çektim çoktan.
E, o zaman Milano'ya ışınlan direkt. Biz hızımızı arttıralım.
Tamam, Milano'da
User in your channel timed out.
Aa, Samet abi bir dakika, önümüzde şey var mı? Abi altmış sabit git şu anda.
Kaç?
altmış sabit.
Gökhan şu an duyuyor musun beni?
Ben altmışta gidiyorum şimdi.
Evet. Evet duyuyorum Mustafa.
Lan. Lan.
Tamam, buradan cızırtı gelmiyor değil mi?
Geliyor.
Atakan sana yol vermek için var ya çime çıkıyorum.
Ben de sana çarpmamak için kaydırdım arabayı.
<laughs> Doğrudur.
Abi arkadan geliyorum, az yavaşlarsanız motor arızalı ya. yetmiş seksen beşle geliyorum şu an.
Kaç aa, şey? Arıza? Hasar?
Milano'dayım ben.
Engin sen Atakan'ın peşine takılma.
Milano serviste bekliyorum.
Lan <laughs> ne oluyor?
yüzde elli.
Allah'ım.
Duydunuz mu Gökhan abi?
Efendim?
Milano serviste bekliyorum.
Arkadaşlar Milano'ya kadar sabredin biraz hasarlı olanlar için.
Pardon Emincan.
Atakan makas attı bize ya.
Vallahi güzel attım oradan.
Yetiştim.
İbrahim geçmek zorundayım, araba durmadı.
Yalnız araba çok kayıyor ya.
Direksiyon olmasa sürekli taklaya gelirsin bununla.
Yo ben taklaya gelmiyorum şu an.
Ya.
Bilmiyorum, bir de ben hızlı kullanıyorum ya, solluyorum falan.
E ben de hızlı geçiyorum virajları.
Oo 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 Samet abi dikkat dikkat dikkat. Beyler Samet abi hafiften durdu, dikkat edin.
Geçin beni geçin.
Lan kamerayı kaybettim.
Hızı yetmişe çıkarayım mı?
Yardırın ya bayır aşağı.
Fazla kasmayın abi, lag var zaten.
Aynen beyler, fazla hızlı gitmeyin öyle kafanıza göre.
yetmişle gidiyorum şu an.
Şu an zaten doksanda gidiyoruz yaklaşık.
Samet abi sen niye o kadar sen niye o kadar arkada kaldın ki?
Bak dönerken sıkıntı yaptım da kaldım orada.
Biraz
Şimdi çıktım.
Ha.
şeye, taşa vurdu da o yüzden.
Beyler toplu gidelim. Niye o öyle kafanıza göre hızlı gidiyorsunuz ki?
Basın basın.
Herkes birbirine eşit ya şu an. Ben farka bakıyorum.
Hayır, ben arkada kaldım şu anda.
Vallahi bak.
Samet abi de öyle.
E, hepsi birbirine yüz metre farkı var şu an herkesin. Benim tapla bile.
Ben daha anca yetişiyorum.
Engin çekse yerde durayım sağda.
Yetiştiniz mi?
Geldik geldik.
Ben yetiştim, daha arkası var.
Bir ben varım bir Atakan var. Başka kimse yok.
Yani abi arkası var da öyle.
Ben de arkandayım sana Gökhan.
Muhterem cemaat tam o serviste
Geldin mi sen abi?
Geldim geldim.
Gözükmüyorsun da şu anda.
bekleniyorsunuz.
Devir çevirmeyi çok seviyorum bunda ya.
Beyler sola dönüş var. Milano'ya.
Bir servise gidelim.
Yine mi tünel ya? Dikkatli beyler, yavaş yavaş gidin bak. Birisi ofluğa girdi.
Mustafa sola döneceğiz Mustafa.
Birinde çok güzel bir şarkı çalıyor. Onun adı ne?
Ne?
Sen de galiba Gökhan abi güzel bir şarkı çalıyor.
Metindedir ya.
Onun adı ne?
Yabancı mı?
Bende full Müslüm Gürses çalıyor bende.
Arıza
Gökhan pardon.
Yok, yabancı bir şarkı çalıyor.
arıza. Geçin abi.
Yabancı müzikten bundan bahsediyor.
Geçin. Geç geç.
Aynen aynen.
E O falan yapıyor.
Evet.
Hızı kestim, elli ile gidiyorum.
Öndekinin hızı kaç döndükten sonra yine bu gaza bastı gitti.
elli elli. Şu an elli ile gidiyorum.
kırka indir de Metin. Bayağı arka var.
Benim arkamda
Yallah şoför yallah.
benim arkamda fix üç kişi sürekli geliyor.
O fazla sıfır yanaşma.
Üç kişi miyiz biz Metin ama?
Nasıl kırk bu ya?
Fazla sıfır yanaşma diyecektim.
Bir de arkanızda ben varım.
Dokundun. Hasar çok mu İbrahim?
Evet, sollama yapmayın bak, gereksiz yere sollama yapmayın.
Yok yok. Daha ilk defa çarptım ya.
Ha tamam.
Gereksiz yere sollama yapmayın.
Abi benim motor durdu ya, gitmiyor.
Zaten Milano'ya gideceğiz şimdi. Sabredin biraz daha.
Engin sol şeritte kalma yavrum.
Motor durdu.
Sağa geç o zaman.
Aynen şey video çekiyor ya ondan dolayı.
Aynen, ben sollama yapıyorum ya.
Durdum ben öndeki yavaş için.
Beyler ben nasıl böyle gidiyorum, siz
Evet.
Ben Milano'da bekliyorum.
yetişemiyorsunuz yani. Metin senin ilerin var mı?
Tamam.
Efendim?
Senin önün var mı?
Yok yok.
Metin.
Engin sollama yapma Engin.
Efendim Gökhan.
Aa, yetmiş ve altmış git ya, altmış sabit git.
Tamam, hız arttırıyorum yani.
Basabilen bassın şu anda arka taraf.
Tamam, yetmişe gidiyorum. Şehire gidiyorum zaten.
Ben de basıyorum. Hayır altmış sabit bak, altmış altmış yoksa alakası olmaz. Metin üç kişi gidersiniz önde.
Şehire.
Gökhan şu an ben seksenle geliyorum.
Efendim?
Şu an seksenle geliyorum ben. Arkandayım.
Ben hızımı sabitledim. altmışa gidiyorum.
Tamam abi.
Benim de altmış.
Yüz yirmi.
Sen duruyorsun ya.
doksan.
Aa, Metin kırka indir de hızını. Mustafa'lar arkada kalmış.
Araba durmuyor lan.
kırk beşe indirdim hızı.
Tamam.
Direkt var lan.
Benim arkamdaki kim? Arkada bir kişi kaldı ama.
En arkadaki benim. Engin dörtleri kapada bir şey olduğunda açarsın, tedirgin oluyorum.
User entered your channel.
Emin.
Hızı arttırayım mı Gökhan?
Bir bakacağım şimdi Metin. Ben de ondan sonra yaptım.
Sait abi sen T T'desin zaten.
Oo dondum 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 dondum.
Yavaş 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 ya. Oo <laughs> çok güzel oldu.
Bu bağlantı niye yavaşladı benim ya?
Abi Geçen de araba şey
Ulan var ya.
Emin yoldan geçeyim ben.
yapmıyor.
Canlıya geldiniz mi?
Yavaş yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz.
Ben bu şehirdeki lagı var ya.
Ben Milano'ya kadar sabredin.
Abi ben çime daldım, dağa çıktım az önce.
Ne olursa da İbrahim oluyor ha.
Hayır kapı ses gelmiyor.
Geç geç geç.
Beyler şehre geldik sayılır, hızı arttırıyorum. Yoksa araya çok lag giriyor. Hızı arttırdım.
Atakan şimdi videoyu durdur, devam ederiz şimdi birazdan.
Aynen yardırın beyler şehir hadi.